Şeyma bize son durumu aktardı. Şimdi devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şangay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere Kazakistan'a gitti. Biz de hemen Astana'ya dönelim. Haberci arkadaşımız bizimle birlikte Özge Çalışkan. Özge, şimdi bu görüşmeler önemli. İkili görüşmeler her zaman zirvelerde önemlidir ama bugün bu görüşmede Cumhurbaşkanı Putin'le de bir araya gelecek. Neler aktaracaksın bize? Hem zirve hem özel görüşmeler.
Evet, önemli bir zirve tabii, oldukça kritik ikili görüşmelerde gerçekleşecek. Kazakistan'ın başkenti Astana'da 24.sü yapılıyor Şanghay İşbirliği Örgütü'nün devlet başkanları zirvesinin. Bu zirve kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan da Astana'da olacak. Tabii Türkiye'den uçağı hareket etti. Türkiye saatiyle 15 civarında da Astana'da olmasını bekliyoruz. Tabii öncelikli olarak ikili görüşmelere ağırlık verilecek bugün zirvenin ilk günü. Resmi açılışsa zirvede yarın yapılacak. Bugün ikili görüşmeler yapacak dedik. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya gelecek. Geçtiğimiz günlerde de bu görüşmenin olacağı duyurulmuştu. Gündemde önemli başlıklar olacak. Turizm bir gündem başlığı oldukça önemli. İki ülke arasındaki ticaret hacmi, altyapı ve enerji başlıkları kapsamlı olarak değerlendirilecek. Bunun yanı sıra dikkat çeken başlıklar var. Bunlardan biri de Gazze'de İsrail'in devam eden katliamları. Bu anlamda Türkiye'nin kalıcı ateşkesin sağlanması için atacağı adımlar bu konu kapsamlı olarak değerlendirilecek bugünkü görüşmede. Tabii terörle mücadele bir diğer başlık. Suriye konusu önemli bir başlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt içinde olduğu gibi sınır ötesinde de terörle mücadele anlamında bir kez daha vurgu yapacak. Bu vurguyu da bekliyoruz. Tabii Rusya-Ukrayna savaşında gelinen son durumda gündemdeki önemli başlıklardan bir diğeri olacak bu ikili görüşmedeki. Bugün önemli bir görüşme olacak dedik. Yarınsa resmi olarak zirve gerçekleşecek. Kazakistan heyeti önce liderlere bir karşılama töreni yapacak. Ardından bir aile fotoğrafı olacak ve sonrasında hitaba geçilecek. Geçtiğimiz zirvelerden hatırlayalım. Alfabetik sırayla liderler kürsüde olacaktı. Yine aynı sistemin uygulanmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da kürsüde olacak. Yine kürsüden önemli mesajlar vermesini bekliyoruz. Özellikle Gazze konusundaki mesajları dikkat çekecektir diyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2023'ten bu yana Kazakistan dönem başkanlığı yapıyordu. Zirvenin ardından da Çin'e devredilecek. Oldukça yoğun, kritik bir zirve. Bizler de bu zirveyi takipteyiz.